Soruda Türkiye'deki mısır tarımının e, dağılışı gösteriliyor. Ve her bir nokta bakınız beş bin ton mısıra eşdeğer ve arkadaşlar Adana'nın Türkiye'de mısır tarımında önde olduğunu söyleyebiliriz. Bakınız şu kısım Adana, Çukurova ve e, gayet e, çok sık e, noktalar var. Daha sonra Konya arkadaşlar, yine Konya'da da mısır tarımı yoğun olarak yapılmakta. Burası da Konya, haritada işaretli yerlerden. Mardin'de de arkadaşlar mısır tarımının yoğunlaştığını görüyoruz. Şanlıurfa yine öyle. Sulamayla birlikte burada mısır tarımı yaygınlaştı. Arkadaşlar mısır aslında Karadeniz'e özgü bir tarım ürünüdür. Fakat Karadeniz'de bölge içi tüketimi çok fazladır. Çünkü buradaki yağışlı iklim e, buğday tarımına uygun değil. Özellikle Doğu Karadeniz'de yaz mevsiminin yağışlı geçmesi buğday tarımını güçleştiriyor. Bunun yerine de buğdayın yerine mısır, e, mısır unu e, halkın temel tüketim maddesi olmuş. İşte mısır unu, mısır ekmeği yapıyor insanlar. Yani satmadıkları için, e, ticareti yapılmadığı için buradaki mısır üretiminin grafiklere tam olarak yansımadığını da söyleyebiliriz. Ve arkadaşlar Kastamonu şu kısım. Bakınız beyaz renkle gösteriliyor. Hiçbir nokta yok. Dolayısıyla Kastamonu'da mısır üretiminin çok olduğunu söyleyemeyiz. Cevabımız E seçeneği olacak. Bu görseldeki hasadı yapılan tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir diyor soru cümlesi. Arkadaşlar bu gösterilen tarım ürünü çeltik, yani pirinç. Şimdi pirinç bol su içerisinde bataklık arazilerde, akarsu vadisi tabanlarında, böyle akarsu kolları üzerinde sulama yapılabilen yerlerde çamurlu bir toprak içerisinde yetişiyor. Bol su istiyor arkadaşlar pirinç. E, Türkiye'de de Meriç Nehri Havzası'nın birinci olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir.